Kıymetli takipçilerimiz, Gönen Körpeağaç köyündeyiz. 8050 metrekare yolu var, resmi yolu var. Bu yol resmi yol. Bir arazideyiz. Köye 1,5 kilometre, Çanakkale Bursa asfaltına da 1,5 kilometre. Hemen karşı tarafımız asfalt. 10 numara toprakların olduğu bir yer burası. Dikdörtgen şeklinde, dar uzun bir şekilde 8050 metrekare bir arazimiz burası. Etrafında zeytin ağaçları var. Evet değerli müşterimiz bakın. Resmi yolumuz burası. İki tarafı da yol. İki tarafı da yol burası. Ayçiçeklere bakın. Çok güzel, verimli toprakların olduğu belli. Ayçiçekler çok keyif almış. Yağmurlar yağmış. İki tarafı da yol. Yani şurada 8050 metrekare. Etrafında hemen yanında zeytinlik olan buralar deniz havası var buralarda. Deniz. Bakın bu tarafta da hemen bir tane zeytinlik görebilirsiniz. Buranın fiyatını açıklamalarda yazacağız. Burada ayçiçekten tutun da yani kavun, karpuzdan her şey olur burada yani. Kavunculuk çok güzel kavun olur bu topraklarda. Değerli müşterimiz bakın bu tarlamız bu şekilde. 8050 metre. Dikdörtgen şeklinde. Harika konumda. Yani bu bölgede ayçiçek, kavun, zeytincilik, buğdayı, arpası aklınıza gelebilecek her şey yetişiyor. Yani köye 1,5 kilometre olması avantaj. Gönen'e de aynı şekilde 20, 22, 23 kilometre civarında. Çanakkale Bursa yoluna 1 kilometre civarında dedik. 1,5 kilometre. Bandırma çok yakın. Bandırma'ya buradan 25 dakikada Bandırma'dasınız. Biga'ya da 20-25 dakikada Biga'dasınız. Aydemir Emlak YouTube kanalına lütfen abone olunuz.
Bizi takip ediniz. Abone olunuz. Bildirimler size gelsin. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Fiyat bilgisi açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. 8050 metre yola cepheli, havadar konumda. Tarla arayanlar lütfen bizimle irtibata geçin. Fiyatı çok uygun. Fiyatını açıklama kısmında yazacağız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından takip eden tüm sevgili takipçilerimize Körpeağaç köyünden bol bol selam gönderiyoruz. Burası bizim bir akrabamızın yeri. Bizimle iletişime geçiniz. Bizler size her konuda destek oluruz. Bu bölgeyi çok iyi biliyoruz. Çok yer sattık. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.